Selam olsun size, Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yeni videomuza hepinizi içtenlikle bekliyoruz. Ve bugün en sevdiğiniz dizi olan Kıyam Osman'ın yaklaşan bölümünden bahsedeceğiz. Seyirciler, yeni bölümün ilk fragmanı henüz yayınlanmadı. Bu durum taraftarları oldukça tedirgin etti. Bu gecikmenin sebebi ne olabilir? Bunun arkasında dizinin yapım ekibinin özel bir stratejisi mi var yoksa teknik bir sorun mu var? Tüm bu yönleri ele alacağız ve önümüzdeki bölümlerde sizlerle paylaşacağız. Yeni bir şey mi olacak? Önce bir önceki bölüme bakalım. Bu bölümde en dikkat çeken sahneler Turgat Gazi'nin sahneleriydi. Bölümü aksiyon sahneleriyle canlandıran kişi. Bazı sahnelerde aksiyonun yoğunluğu yetersiz kalsa da, ama balta sahneleri çok iyi çekilmişti. Ancak genel olarak bu sahnelerin beklenen etkiyi yaratmadığı görüldü. İşte bu yüzden dizinin reytingleri olumsuz etkilendi. Dizi eski yönetmeni Maten Gunya'nın ayrılmasının ardından, yeni yönetmen daha önce görülen teknik beceriyi göstermiyor. Yeni yönetmenin oyunun atmosferi ve karakterlerle uyum duygusunu henüz tam olarak yakalayamamış olması da mümkün. Şimdi Moğol cephesinden bahsedelim. Hikayenin bir anda sonlanması ise hayranlar için sürpriz oldu. Bir yandan Moğol karakteri büyük bir tehdit olarak sunuluyordu, sonra aniden rolü ortadan kalktı. Bu, hikayenin akışını etkileyen beceriksizliktir. Değerli izleyicilerimiz, şimdi dramanın bir sonraki olası seyrine bakalım. Bildiğimiz gibi, önümüzdeki dört bölüm çok önemli olacak. Çünkü büyük bir zaman aralığını yansıtacak. Bu da demek oluyor ki, gelecek bölümün başında Osman Gazi'yi görmemiz mümkün. Bir buçuk iki yıl sonrasına bakın. Bu zaman dilimi aynı zamanda tarihsel açıdan da önemlidir çünkü bu dönemde Osman Gazi Bursa'ya doğru ilerledi. Orhan Gazi, Osman Gazi tarafından Bursa'daki durumu gözetlemek amacıyla oraya gönderilir. Bu çok akıllıca bir karar çünkü Bursa'nın bundan sonraki galibiyetlerinin temeli bu olacak. Osman Gazi'nin Bursa'yı on yıl boyunca kuşattığı ancak başarılı olamadığı tarihi bir gerçektir. Ama sonunda bu başarıyı oğlu Orhan elde etti. Bu dönemde Bizans İmparatoru ile Osman Gazi arasında geçici bir barış sağlandı. Osman Gazi'ye altın, gümüş ve diğer hediyelerin takdim edildiği, fakat Osman Gazi akıllı olmayı reddederek kendini kontrol ettiğini gösterdi. Bu bağlamda padişahın kızını Osman Gazi'nin ailesine vermek istediği söyleniyor. Dostluk ve barış mesajı verecek. Tarihsel olarak bu evlilik Orhan Gazi ile olacaktır. Ve prenses evlendikten sonra Müslüman olacak.
İki erkek, iki kız olmak üzere dört çocukları olacak. Öte yandan Sophia ve Gladius rolleri de yeniden ortaya çıkabilir. Ve Sophia'nın şehit edilmesinin bir sonraki bölümlerde gösterilmesi mümkün olabilir. Ya da bir hain tarafından öldürülebilir. Seyirciler, Gladius ve Sophia'nın gelecek sezonda kadroda yer alması mümkün. Osman Gazi'ye karşı hep birlikte cephe açalım. Böyle bir sahne, dramada büyük bir değişim ve yoğunluk yaratacaktır. Şimdi fragmandan bahsedelim, henüz yayınlanmamış olan, ancak bugün, yarın veya önümüzdeki iki gün içinde büyük olasılıkla bu fragman yayınlanacak ve yayınlanır yayınlanmaz Miki T V, filmin tam analizini ve çevirisini yayınlayacak. Size sunacağım. Bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir diye düşünüyoruz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, paylaşın ve değerli geri bildirimlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve eğer kanalımıza yeniyseniz, o zaman Miki T V'ye hemen abone olun. Böylece yaptığımız her yeni videodan haberdar olabilirsiniz.